Özgür Özel, İzmir'de üstünü çizdiği Tunç Soyer'in gönlünü almak için yeni bir teklif sundu Soyer'e. C H P'nin yurt dışı danışmanı olmasını istedi. Ancak iddiaya göre Soyer bu teklifi geri çevirdi. C H P'de kazan kaynıyor. Özgür Özel İzmir'de üstünü çizdiği Tunç Soyer'e yeni bir teklifle gitti. Partinin yurt dışı danışmanı ol dedi. Ancak Soyer teklife sıcak bakmadı.
Merhaba arkadaşlar. Kolay gelsin.
Y S K'nın seçim takvimi doğrultusunda aday belirleme sürecinde sona yaklaşıldı. Siyasi partiler adaylarının tamamına yakınını açıkladı. C H P ise yüksek oy aldığı bazı bölgelerdeki adaylarını henüz duyurmadı. Açıklanan adaylar arasındaysa en çok tartışılan bölgelerden biri de İzmir Büyükşehir Belediyesi oldu. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlığı için Tunç Soyer'le yolları ayıran C H P mevcut Karşıyaka Belediye Başkanı Cemil Tugay'ı aday gösterdi. Tunç Soyer'i saf dışı bırakmak partide tepkilere neden olunca Özgür Özel gönül alma çabasına girişti. Özgür Özel ve Tunç Soyer arasında sürpriz bir görüşme yapıldı. İddiaya göre Özel, C H P'nin yurt dışı politikalarını Tunç Soyer'e emanet edip aynı zamanda gönlünü almak istedi. Öneriyi geri çeviren Soyer görüşmede adaylık sürecinde kendisine haksızlık yapıldığını, aday olduğu dönemdeki yüz altmış beş vaadinden yüz elli beşini yerine getirdiğini öne sürdü. Görüşme sonrası ilk açıklama İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'den gelmişti. Soyer yaptığı paylaşımda, Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in davetiyle Ankara'da görüştük. İzmir ve İzmir'deki yerel seçimle ilgili endişelerimi, görüş ve önerilerimi ilettim. Kendisinin gelecekte farklı alanlarda birlikte çalışmamızla ilgili teklifleri için teşekkür ettiğimi, ancak şu an böyle bir talebim olmadığını dile getirdim, dedi.